Herkese merhaba. POLİÇE programı yeni yayın döneminde de hız kesmeden devam ediyor. Bu haftada çok önemli bir konuğum benimle birlikte olacak programda. Ekonomist Ümit Güven AKÇAKAYA bizimle birlikte olacak. Kendisiyle hem sektörü değerlendireceğiz hem de farklı konu başlıklarını konuşacağız. Ümit Bey, hemen dönmek istiyorum çünkü bugün finansal okuryazarlık ve sigorta okuryazarlığı üzerinde önemli bir gündem maddesi belirleyeceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Özellikle de size sormak istiyorum çünkü iki kavram birbirine çok karıştırılıyor ve aslında çok da bilinmeyen konular finansal okuryazarlık ve sigorta okuryazarlığı. Nedir, temel kavramlar nedir, arasındaki iki fark nedir, sizden dinleyelim.
Öncelikle bu yayına beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Finansal okuryazarlıkla sigorta okuryazarlığı aslında birbirini tamamlayan kavramlar. Aslında sadece sigorta okuryazarlığı, finansal okuryazarlıktan ayrılma gibi bir mümkünatı yok. Ama tabii ki de finansal okuryazarlığı bilmemiz gerekiyor ki sigorta okuryazarlığını da bilelim. Çünkü şöyle, biz önce mali bilançomuzu, mali dengemizi bilelim. Ekonomik olarak kendimizi özgür hissedelim ki daha sonraki rizikolarımızda risk teminatını alabilelim. Yani aslında sigorta okuryazarlığı şöyle İclal Hanım, şunu söylemem gerekiyor. İnsanların nasıl bir poliçe alacağını, nasıl sigorta konusunda bilinçleneceğini ve risklerini nasıl devredeceğini anlatıyor. Onun için de vatandaş için, bizler için, tüketici için çok önemli.
Özellikle vatandaşlar sigorta okuryazarlığı konusunda ne yapmalı? Yani bir vatandaş sigorta okuryazarlığını bilirse hangi kazanımları elde edebilir sizce?
Şöyle, nasıl finansal okuryazarlığı bildiğimizde biz borç alacak dengemizi biliyoruz. Ödemeler mali tablomuzdaki bilançomuzu tutturabiliyoruz. Aslında bir aynı şirketmiş gibi konuşuyorum ama aslında insanların da bir ödemeler dengesi var.
Evet.
Sizin de borçlarınız ve geliriniz var. Buna göre dengeliyorsunuz. Sigortalarınızı bilmenizde, sigorta okuryazarlığını bilmeniz de şunu ifade ediyor. Sizin mevcutta sahip olduğunuz bu rizikoların, biz buna tıp terimi riziko diyoruz. Aslında ürünlerin ya da herhangi bir konutunuzun, bunların nasıl bir risk devri yapacaksınız? Bunları bilmenizi sağlıyor. Biliyorsunuz sigorta dolandırıcılığı bile çok gündemdeydi bir ara.
Evet.
Aslında sigorta okuryazarlığı bilmek demek nasıl bilançonuzu siz tutturuyorsunuz, borç alacak dengenizi, mali olarak kendinizi güvence altında hissediyorsunuz. Aynı şekilde sigorta poliçenizde ne olduğunu bilmek demektir. Aslında sigorta bir ekonomide güvence ise sigorta okuryazarlığı da finansal okuryazarlıkta bir güvence.
Peki bu iki kavramı özellikle tüketicilerin, vatandaşların daha iyi anlayabilmesi için ne yapmak gerekiyor? Yaygınlaştırmak için sizce ne yapmak gerekiyor?
Şöyle, finansal okuryazarlık biliyorsunuz bir ara çok gündemdeydi, hala da gündemde ve insanların finansal okuryazarlık olarak öğrenmeleri, bilmeleri gerekiyor. Aynı şekilde sigorta okuryazarlığı konusunda da insanlar bilinçlenmeli ve finansal okuryazarlığın bir altında sigorta okuryazarlığı da verilmeli. Çünkü diyorum ya, sizin rizikolarınızın güvencesi, sizin teminatınız aslında finansal sektörde, finansal dünyada da sigorta bir güvencedir. Bunun için diyorum, hep şunu söylüyorum. Finansal okuryazarlık varsa sigorta okuryazarlığı da olmalıdır.
Şimdi birazdan 16.30'da TRT Radyo 1'de finansal okuryazarlığı daha detaylı değerlendireceğiz. Ancak şu konuya da özellikle dikkat çekmek istiyorum. Sigortacılık mesleği Türkiye'de maalesef tam ilgi görmüyor. Sizce bu neden kaynaklanıyor? Özellikle bu mesleğe geçmek isteyen öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Ya şöyle, evet onu ben yurt dışı gezilerimde de gördüm. Mesela avukatlığın gördüğü değeri biz göremiyoruz. Bir doktorun gördüğü değeri göremiyoruz. Ya da bir bankacının gördüğü değeri biz sigortacı olarak göremiyoruz. Aslında biz herkesin kötü gününde yanındayız. Sigortacı dediğimiz kişi sizin başınıza bir şey geldiğinde sizin risklerinize teminat verdiği için onları sizin eski, yani başınıza bir şey gelmediği önceki haline çıkaran kişi. Size güvence sağlayan kişi. Size zor gününüzde destek olan kişi. Bugün bir bankacı sizin zor gününüzde ya da kredi puanınız kötüyse size kredi vermez. Ama sigorta, siz kötü gününüzdeyseniz ve risklerinizi güvence altına almak istiyorsanız sigorta yapıyoruz. Ya nasıl olmalı? İlk başta bunu eğitimde düzeltmeliyiz. Yani ilk önce eğitim kurumlarında az önce bahsettiğimiz sigorta okuryazarlığı vardı ya. Sigorta okuryazarlığını önce tüketici oturtmalıyız. Akabinde de bu okulu okuyan işte bankacılık sigortacılık programları var devlette ve özel üniversitelerde. Bir kere burada bankacılık sigortacılık programlarında sigortacılık üzerine daha net tanımlarla
Bence ayrılması lazım. Yani ben hep öyle düşünüyorum. Bankacılık ve sigortacılık bölümünün bence ayrı değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oradaki öğrenciler, şimdi bankacılık ve sigortacılık bölümünü okuyan bir öğrenci çoğunlukla bankacılık bölümüne yöneliyor. Ama sigortacılık tarafı
daha atıl bırakılıyor.
daha atıl bırakılıyor.
Doğru efendim.
Dolayısıyla bence ayrı olması daha doğru olur gibime geliyor. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Yok, aslında biz de sektör paydaşları olarak, acenteler olarak, işte ekonomistler olarak, akademisyenler olarak biz de öyle düşünüyoruz.
Çünkü şunun için söylüyorum. Mesela bir poliçeyi bankacının kesmesi çok daha farklı, bir sigortacının kesmesi çok daha farklı.
Evet, aynı işte az önce bahsettiğimiz finansal okuryazarla sigorta okuryazarlığı arasında, evet sigorta okuryazarlığı finansal okuryazarlığının altında da olsa ama sonuç itibariyle sigorta yazarlığı kendi başına bir okuryazarlık. Yani sizin o terimleri bilmeniz gerekiyor, teminatları bilmeniz gerekiyor. Nasıl?
Bilmeden de vatandaşa, tüketicilere anlatamazsınız. Evet.
Evet ya herkese bir örnek vermem gerekirse doktor nasıl bir doktor bütün ameliyatlara giremiyorsa aslında bir bankacı da bütün sigortaları yapamaz. Onun için sigortacı, sigorta kendisi.
Ayrı bir alanla değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben de, evet.
Evet yani çünkü öyle yani şimdi bankada bile mesela niye kurumsal var? Niye gişe var? Niye bireysel var? Yani banka bile kendisi.
Bir sigortacı da bankacılığı bilemeyebilir. Bu çok doğal.
Herkese mutlaka yani uzmanlık alanı zaten şöyledir.
Evet.
Akademide de biliyorsunuz. Siz hep yukarıda yani örnek veriyorum, yüksek lisans, doktora, doçentlik, profesörlük diye gittiğinizde aslında hep bir üste çıktığınızda alanınız daralır. Araştırdığınız konu daralır. Aslında sigortacılıkla bankacılığı bir tutmak bu alanı yıprandırıyor. Bankacılığı evet büyük finansal güçler, bankalar lokomotif olarak devam ettiriyor. Mesela dünyada hep şunu gördük biz. Hep de tarihte okuduk.
Sigortacılık bankacılığın üzerinde.
Bu hep böyle.
Evet, evet, çünkü sigortacılar fon toplar. Onlar bugün maliye yapıyı geliştirir ve yatırım yapar. Banka aslında yatırım yapma kısmıdır.
Evet.
Ama ülkemizde nedense hep banka bir sigortaya müdahale ediyor. Günün sonunda da sizin dediğiniz gibi yani sigortacılık niye değer görmüyor? Halbuki biz insanların en kötü gününde yanındayız. Bir bankacı size kötü gününüzde kredi vermiyor.
Ama ben ilerleyen dönemde sigortacılığın, sigortacılık ekosisteminin gelişeceğini düşünüyorum.
Tabii
Atılacak adımlarla bence gelişecek 2025 itibarıyla.
şöyle, artık biliyorsunuz teknoloji çok gelişti. Teknoloji geliştiği için globalleşme de arttı. Yani artık biz buradan Amerika'da bir uygulamayı görebiliyoruz. Ya da örnek veriyorum, biz burada bir deniz poliçesi düzenlerken İtalya'daki deniz poliçesini net olarak görebiliyoruz. Bunu gördüğümüz için de hakeza sigortacılıkta dünyadaki uygulamalarını görüp bizim de mesleğimizin daha da değerli hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü ben mesela en son Avrupa'da yanlış hatırlamıyorsam Moldova'ya gittim. Ya inanın bizde sigortacılar hep giriş katta ve herkes sigortacılık yapıyor. Ama onlar avukat, Moldova'dan bahsediyoruz. Onlar avukatlar gibi ikinci, üçüncü katta ve çalışma saatleri çok dar. Aynı bankacı gibi, avukat gibi itibar görüyorlar. Düşünün, Moldova daha bağımsızlığını kazanalı ne kadar oldu?
Evet, tüm bu konuları birazdan TRT Radyo 1'de saat 16:30'da sizinle paylaşacağız. Kaçırmayın diyorum.
Görüşmek üzere.